Adnan Bey, Yaşar Kemal bugün tedavi gördüğü hastanede vefat etti.
Allah rahmet etsin. Çok muhterem, terbiyeli, saygılı, nezih, sevgi dolu bir insandı Yaşar Kemal. Herkes sever onu. Bayağı da uzun yaşadı maşallah. Kaç yaşında vefat etti?
doksan iki.
Maşallah. Allah makamını cennet etsin. Ailesine de Cenab-ı Allah sabrı cemil nasip etsin. Bir tek Allah'tan korkardı. Delikanlıydı o. Çok efendi bir insandı. Sözü sohbeti güzeldi. Zeki bir insandı. İnsan sevgisiyle doluydu. Coşkuluydu. Gerçek sanatçıydı. Allah gani gani rahmet etsin. Cenab-ı Allah cennette kardeş etsin.
Şu an.
Çok sevdiğimiz bir ağabeyimizdi maşallah.